Esenlikler sevgili dergi takipçilerimiz. Bugünkü konuğumuz Ön Türk Akademisi'nin değerli üyesi psikiyatrist Doktor Kaan ARSLANOĞLU. Kendisi bir hekim ama biz onu yazar ve romancı kimliğiyle ve felsefe, psikoloji, dil, edebiyat, psikiyatri bilimi alanında yazdığı betiklerle tanıyoruz. Sayın Kaan Arslanoğlu'na ait yayınlanmış betikler, Kimlik, Çağrısız Hayalim, Kişilikler, Devrimciler, Öteki Kayıp, Yanılmanın Gerçekliği, İntihar, Karakter, Kuş Bakışı Roman, Yoldaki İşaretler, Futbolun Psikiyatrisi, Memleketimden Karakter Manzaraları, Sessizlik Kuleleri 2084, 5. Sanattan 5. Kola Orhan Pamuk, Karşı Devrimciler, Yüzü Silinenler, Reenkarnasyon Kulübü, Evrimci Açıdan Din, Psikoloji, Siyaset, Psikiyatri El Kitabı, Evrim Açısından Devrim, Politik Psikiyatri ve son olarak da Arif Yavuz Aksoy ve İlknur Arslanoğlu ile ortaklaşa yazdıkları Eleştirel Bakışla Güneş Dil Kuramı ve İlk Güneş Dil Sözlüğü. Geçtiğimiz haftaki söyleşide Sayın Haluk Berkmen bizlere kök dilimiz Ön Türkçe hakkında çok önemli bilgiler aktarmış ve hangi dil gruplarının Ön Türkçe köklerden doğduğuna dair eldeki bulguları paylaştıktan sonra da dünyadaki birçok alfabenin Ön Türkçe simgelerden esinlenilerek yapıldığını anlatmıştı. İşte bugün de Sayın Kaan Arslanoğlu bizlere kök dilimiz konusunun devamı niteliğindeki Güneş Dil Kuramı konusunda ve yayınladıkları Güneş Dil Sözlüğü kitabı hakkında çok değerli bilgiler aktaracaklar. Kaan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Öncelikle çok teşekkür ediyoruz söyleşi davetimize katıldığınız için.
Sağ olun. Benim için de onur.
Ve izninizle hemen ilk sorumuza geçiyoruz.
Tabii ki.
Geçenlerde İngilizce yayınladığınız Dil Bilgisine Karşı Dil Bilgisi, Türkçenin Hint-Avrupa Dilleri ile Ortak Yapısal Noktaları başlıklı makalenizde Türkçe kelime kökleri ile Batı dillerinin kelime kökleri arasındaki yakın ilişkiden söz ediyorsunuz. Bu konuyu biraz açar mısınız?
Türkçe pek çok dili kuvvetle etkiliyor. Bunu ister istemez görüyoruz günlük yaşamda. Yabancı dille az çok teması olanlar bunu sık sık yaşarlar. Türkçe birçok dili etkiliyor derken Batı dilleri de var bunun içinde, Doğu dilleri de var. Farsçayı etkiliyor, Sanskritçeyi etkiliyor, Arapçayı etkiliyor. Bütün Batı dilleri, Latinceyi, İngilizceyi, Almancayı etkiliyor.
Günlük yaşamda ve çalışma yaşamında bir takım örnekler görüyoruz. Kelime düzeyinde benzerlikler görüyoruz. Ön söz, ön ekler ve son ekler düzeyinde benzerlikler görüyoruz. Hatta bazen gramer ve deyiş düzeyinde benzerlikler görüyoruz. Sonra bunları gördükçe şaşıyoruz, şaşalıyoruz, gülüyoruz. Ve bunları kafamızda açıklamak gerektiği zaman genellikle de uyutuluyoruz. Ya ben de 10-15 yıl öncesine kadar uyutulanlardan bir tanesiydim. Bu bir uyanış meselesi. Uyutanlar var. Uyutanlar kimler? Batılı ideologlar, Batı sosyal bilim çevreleri, medyası ve bizde çok geniş bir akademik camia var. Dil bilimiyle, tarih bilimiyle ilgilenen, onların ezici kesimi de Batı etkisinde. Siyasi görüşleri ne olursa olsun genellikle Batı etkisine kalıyorlar. Batıcıdan fazla batıcılar, kralcıdan fazla kralcı, kraldan fazla kralcı oldukları gibi. Ve bunları hep bize uyutarak anlatıyorlar. Ne diyorlar? İşte bu benzerlikler varsa, Türkçe zaten fakir bir dildir. Türkçe göçebelerin dilidir. Ondan ne kültür çıkabilir? Biz hep başkalarından almışızdır. Farsçadan almışızdır, Arapçadan almışızdır, işte Almancadan, İngilizceden, her taraftan demek ki almışız diyorlar. Fakat giderek uyanış başladıkça kişilerin kafasında tek tek bu sözcüklerin kökenlerini araştırmaya başlıyorlar. Dilin yapısını da araştırmaya başlıyorlar ve bu benzerlikleri gördükleri Türkçe sözcüklerde bir mantık görüyorlar. Tarihsel bir kök görüyorlar. Bu kelimelerin, bu köklerin çok eskiye dayandığını, belli maddi üretim ilişkilerine dayandığını, tarihe dayandığını görmeye başlıyorlar. Diyorlar ki o zaman kafalarında işte bu eski sözcükler, o zaman karşı taraf, yani bu hakim ideoloji çevreleri, bunlar benzerliktir, rastlantıdır. Olur her dil arasında. Her dilde vardır böyle rastlantılar, benzerlikler diyorlar. Ve bu şekilde geçiştiriyorlar olayı. Fakat daha da ilerledikçe mesela ben bütün bu benzerlikleri gösteriyordum. Bunları yayınlıyordum. Sonra giderek bir şey var, bir hikaye var, bir masal var. 200 yıldır ortaya çıkarılan Hint-Avrupa teorisi, Altay-Ural dilleri teorisi, iki ayrı aile. Hint-Avrupa dilleri adeta seçkin toplumların, seçkin milletlerin dili, çok gelişmiş bir dil. Bir de Ural-Altay dili var, yarı ilkel bir dil. İşte Türkçe'de ona dahil böyle bir aile sınıflaması yapmışlar.
Ve buna bağlı olarak insanları uyutuyorlar. O zaman bakıyoruz işte bu bütün dünyadaki dil bilimcilerin çoğu, büyük çoğunluğu, ezici çoğunluğu Hint-Avrupa teorisinin ve Altay-Ural dilleri teorisinin doğru olduğunu ve Hint-Avrupa dilleri arasında da Türkçenin hiçbir yeri olmadığını iddia ediyorlar. Hatta Türkçenin adını bile anmıyorlar. Bakıyorsunuz köklere, yani onların kaynaklarından, onların etimoloji sözlüklerinden, onların kitaplarından bu PIE root denilen, yani Hint-Avrupa kelime kökleri denilen köklere bakıyorsunuz. O köklerin de zaten Türkçe ile çok yakından uyuştuğunu görüyorsunuz. Son ekler, ön ekler, bunlar gramere yakın önemdedir dil bilgisi açısından. Bunlarda büyük bir uyum, hatta %80-90'a yakın bir uyum görüyorsunuz. En son gramerin ben hakikaten farklı olduğunu zannediyordum. Gramer yapısına baktığımız zaman da Hint-Avrupa dil ailesi içerisinde bir takım önemli gramer farklılıkları olduğunu, Türkçenin de Hint-Avrupa dili denilen diller ailesinden gramerinin oldukça farklı olduğunu ama bakıldığında, daha dikkatli bakıldığında pek çok ortak yön de taşıdığını, yani bu aile içindeki diller ne kadar birbirine yakınsa Türkçenin de en az o kadar bu şeye Hint-Avrupa gramerine yakın olduğunu gördüm. Bunu daha önce az çok gösterenler vardı. Fakat bunu daha da ilerlettim. Bu makaleyi yazdım mesela. Bu gelebildiğimiz son nokta. Yani gramer de Hint-Avrupa dil ailesine çok fazla uzak değilse, Türkçeden gramer de izler taşıyorsa bu Hint-Avrupa dillerinde, o zaman bizim hakikaten Türkçenin kök dil olduğunu iddia etmemiz dil bilimsel açıdan, tamamen bilimsel açıdan daha sağlam bir temele oturuyor.
Peki Kaan Bey, tüm dillerin aynı kök dilden doğduğu ve o kaynağın da Türkçe olduğunu savunan Güneş Dil Kuramı'nın düşünsel dayanakları nelerdi?
Evet, şimdi Güneş dil teorisi hakikaten buna benzer bir şey söylüyor. İlk dilin güneş kavramından ortaya çıktığını, ilk insanların dilini bu şekilde geliştirdiğini ve bunun da Türkçe olduğunu tam olarak olmasa bile buna yakın telaffuzlarda, mealde ifade ediyor güneş dil. Yani güneş dil teorisinin özüne ilk ortaya konuluşuna bakılırsa Türkçe kök dildir ve bütün diller ondan doğmuştur şeklinde. Bu ne kadar doğru? Tam olarak bunu ispat edemeyiz. Yani şöyle demek çok daha doğru olur. Türkçe çok eski bir dildir. Çok eski kök dillerden bir tanesidir ve pek çok dile, Batı dilleri, Doğu dillere kaynaklık etmiştir, köklük yapmıştır desek bilimsel olarak daha doğru ifade etmiş olacağız. Çünkü öbürünün ispatı zor.
Dil ne zaman ortaya çıktı? Afrika'da ortaya çıktığını ortaya seren kuvvetli teoriler var. Ondan sonra hangi dallara ayrıldı? Bu konularda hem güçlü hem de tartışmalı teoriler var. O konuda çok fazla ben şahsi olarak iddialı olamıyorum. Türkçe tek köktür şeklinde ama Türkçe çok eski bir dildir. Çok köklü bir dildir ve pek çok başka dile köklük etmiştir diyoruz. Atatürk peki bu teoriyi niye ortaya attı? Bunun için ayrı, yani bir saat konuşulur. Atatürk, yani şöyle özetleyeyim. Atatürk bir ulus yaratmaya çalışıyordu. Bunun ideolojik, tarihi, felsefi ve dilsel temellerini yaratmaya çalışıyordu. Daha önceki toplumumuzu küçümsemeyelim. Çünkü o çağlarda o şekilde bir anlayış vardı. Bütün milletler aynı şekildeydi. Daha çok imparatorluk toplumları, krallık toplumları, ümmet toplumları vardı. Ama cumhuriyetler kurulduktan sonra cumhuriyetler gerçek uluslara, yani milletlerin dışında bir sınır içerisinde uluslara dönüşmek zorundaydı. Ve Türkler de bu bilinci en geç elde eden milletlerden bir tanesiydi. O yüzden Atatürk'ün bütün gayesi Türkiye'de bir ulus yaratmaktı. Bu ulus yaratma hayali belli çalışmalarla devam etti. Tarih teorisi bunun bir şeyidir. Ana parçasıdır. Dil tezi bir ana parçasıdır. Dil tezinin devamı olan da güneş dil teorisi bunun başka bir parçasıdır. Amaç burada Türk ulusunun kimliğini oluşturmak ve dünya milletleri arasında hak ettiği yeri ona sağlamak. Atatürk batıcı derler, bilmem ne derler, batıya yüzü dönüktü derler, batıya yüzü dönüktü ama doğuya da dönüktü. Ve hep o şunu söylemişti, biz kültürümüzü dünya medeniyeti seviyesine, batı medeniyeti seviyesine çıkaracağız dememişti bakın. Onu aşacağız demişti. Bunu aşmak da ancak sağlam bir ulus bilinci yaratmakla mümkündü. Ve bunun kültürünü oluşturmakla mümkündü. Atatürk güneş dil teorisine, yani dil tezi içerisinde bir takım aşamalar var. Bu aşamaların belli nedenleri var. Her birinin belli nedenleri var. Bunları bu kısa zamanda anlatmak mümkün değil. Ama en son aşaması güneş dil teorisidir ve bunu Atatürk uydurmamıştı. Çünkü Atatürk çok fazla okuyan bir insandı. O zamanın literatürüne göre tarih bilgisi, o zamanın dil bilgisi ki yabancı kitapları okuyordu, yabancı dil bilginleri, yabancı tarihçileri okuyordu ve bunlardan çıkardığı sonuçlarla Türkçenin bir kök dil olduğunu, Türk milletinin bir kök millet olduğunu ve pek çok medeniyeti kurduğunu, bakın onlardan etkilendiğini demiyorum, pek çok medeniyeti kurduğunu, buna Hititler dahil, işte Sümerler dahil, ne kadar doğrudur bunlar tartışılır ama Atatürk'ün tezi buydu. Hititler dahil, Sümerler dahil, Etrüsk dahil, Kızılderili toplumları dahil bütün Batı medeniyetleri ve Doğu medeniyetleri temel kurucu unsuru olduğunu iddia ediyordu tarih tezinde ve bunun bir parçası da dil tezinde bu teoriyi ortaya atmıştı. Atatürk peki Bunda başarılı oldu mu? Tam başarıya ulaşamadı. Hatta çok büyük bir dirençle karşılaştı. Onu bezdirme noktasına getirdiler. Onu vazgeçirme noktasına getirdiler. Fakat hep şunu söylerler, Atatürk sonunda bunun bilimsel olmadığını kabul etti ve vazgeçti. Hiçbir yer, hiçbir kanıt gösteremiyorlar. Sadece bir dedikodudur bu. Masaldır. Atatürk bu teoriden vazgeçmemişti. Ölüm döşeğinde bile dil efendim dil diyerek ölmüştü.
Bunu okudum.
Çünkü dil konusuna çok fazla önem veriyordu. Şimdi geldiğimiz noktada yani bir 80 yıllık bir ara verildi Atatürk'ün ölümünden sonra bu tür çalışmalara neredeyse. Fakat son bulgulara baktığımızda Atatürk'ün tarih ve dil tezlerinin güneş dil teorisi dahil olmak üzere adım adım son 20 yılda doğrulandığını görüyoruz. Bunu doğrulayanların çoğu da yabancı bilim insanları. Türkçenin ve Türklerin adını anmıyorlar ama Atatürk'ün söylediği şeyleri aşağı yukarı söylüyorlar. Bu da bu teorinin boş olmadığını, tamamen altının dolu olduğunu gösteriyor bize.
Evet, çok güzel özetlediniz. Teşekkür ediyoruz. Peki Kaan Bey, sizi güneş dil konusunu araştırmaya iten şey ne oldu?
Şimdi yabancı dille az çok ilgilenen herkes Türkçe ile yabancı diller arasındaki bir takım benzerlikleri görür. Demin bahsetmiştik. Sözcük benzerlikleri, son ek benzerlikleri, ön ek benzerlikleri, zaman zaman gramer benzerlikleri. Fakat biz tıp mesleğinden ötürü 18 yaşından beri bazı terimlerle hep iç içe yaşıyoruz ve bunlarla konuşuyoruz meslek gereği. Bu tıp terimlerinin büyük çoğunluğu Latince ve İngilizceye dayanıyor. İngilizce ve Latince tıp terimleri. Ve buralardaki benzerlikleri görüyorduk ve yine başta söylediğim gibi bunları gördükçe gülüyorduk. Kendi zekamıza veriyorduk bu benzerlikleri yakalamayı. Bir mizah gibi görüyorduk yani olayı. Güneş dil konusunda da bir şeyler biliyorduk o arada. Fakat şu anda bütün toplum içerisinde Atatürkçüsü, Atatürkçüsü olmayanı, işte ne bileyim sağcısı, solcusu güneş dil konusunda iki şey bilinir. İki cümle bilinir. Bir tanesi demin bahsettiğim Atatürk sonunda vazgeçmişti bunda. Öbürü de bilimsel değildi, o yüzden vazgeçildi şeklinde. İkisi de tamamen yanlış, kara propaganda ve bilimsel değildir diyen bir bilim insanı yoktur mesela. Bir toplantı yoktur. Bunu çeşitli siyasiler, köşe yazarları bir dedikodu mahiyetinde zaman zaman söylerler ve aklı evvellerde bilimsel değil. Peki bilimsel değilse hangi toplantıda, hangi yayında, hangi bilim insanının görüşüyle bu bilimsel olmadığını İspatladılar ya da söylediler. İspatlamaya gerek yok. Hangi konuşmada, hangi yazıda bunun bilimsel olmadığını iddia ettiler? Böyle bir şey yok. Tamamen üstü örtülmüştür. Gömülmüştür Atatürk'ün dil ve tarih tezi. Tartışılması bile yasaklanmıştır. O yüzden bilimsel olmadığını söylemek de onu güçlendireceği için, çünkü tartışma yaratacağı için engellenmiştir. Sonuçta biz bunu biliyorduk. Yani bilimsel değildir. Ve Atatürk şey yapmıştır, yani vazgeçmiştir. Ta ki işte bundan 15 yıl kadar önce bir kongrede tıp terimleri ile ilgili bir araştırma yapmamız istendiğinde, bir sunum yapmamız istendiğinde bize bir kitap tavsiye edildi. Geoffrey Lewis adında bir Amerikalı'nın Türk Dil Reformu hakkındaki bir kitabı, kapsamlı bir kitap, öğretici bir kitap. Bu kitabın başlığı da aşağı yukarı şöyle: Türk Dil Reformu felaket getiren başarı. Yani o adam bunu bir felaket olarak, Türk dil devrimini başından itibaren bir felaket olarak, bir fakirleşme olarak algılıyor. Ve orada güneş dil teorisine de uzun bir bölüm ayırıyor. Onu okuduğumuzda güneş dil teorisinde kim ne demiş, nasıl olmuş, ne yapmış, tarihçesini adamdan, yani bu yabancı adamdan öğrenmiş olduk. Adam da sürekli dalga geçiyor çeşitli şeylerle, güneş dil teorisiyle. Nasıl bizde bazı sağcılar, bir takım bazı solcular güneş dil teorisiyle dedikodu düzeyinde dalga geçerler. O adam da bir takım bilgiler eşliğinde, daha zengin bilgiler eşliğinde dalga geçiyor. Fakat dalga geçtiği şeyleri okudukça bizim o benzerlik dediğimiz şeylerin aslında kökünün bu olduğunu görmeye başladık. Yani bunun bir dalga geçilecek şey değil, Türkçenin bir kök olduğunu ve bunun kasıtlı olarak üstünün örtülmeye çalışıldığını ve verilen örneklerin de hiç de dalga geçilecek bir şey değil. Pek çoğunun, hepsi olmasa bile, yani en azından 4'te 3'ünün son derece mantıklı ve dil bilimine uyan gerçekler olduğunu görmeye başladıkça o zaman dedik ki yani burada bir iş var, bunu biz araştıralım. Yani son 7-8 yılda da kuvvetli araştırmaya başladık. İşte İnsan Bu sitesinde önce yazılar yazdık. 2013'te başladık bu yazılar yazmaya. Sonra o bahsettiğiniz kitabı bu yazıları çıkarmaya başladıktan 2-3 yıl sonra çıkarmaya başladık. Sonra ondan sonra bir kitap daha çıkardık. Batı dillerinin kökündeki güçlü Türkçe. Radloff sözlüğüne dayanarak Batı dillerinin kökündeki güçlü Türkçe. Radloff da işte Alman, Rus melezi bir insandır. Bütün Avrasya Türkçe lehçelerini toplamış, 4 cilt halinde 9000 sayfalık bir şey. Bunu okudum, tek tek maddelerini ele aldım ve buradaki Türkçe Batı dilleri benzerlikleri, mesela Türkçe, Almanca, Türkçe, İngilizce benzerliklerinden yola çıkarak bu bir ikinci kitabı ortaya koydum.
Bunlar yani bir takım gerçekleri görmeye başlamamız, sonra bu gerçeklerin kasıtlı olarak üstünün örtüldüğünü görmeye başlamamız, bu bize çok, yani bize derken işte birkaç arkadaşım var, bir de kendime çok büyük bir motivasyon verdi.
Bu kitabınız hakkında biraz bahseder misiniz içeriğinden?
Kitap hakkında şöyle diyeyim, yani demin biraz bahsettim. Bu bitmeyen bir çalışma çünkü okudukça daha cahil olduğunuzu görüyorsunuz. Okudukça yeni şeyler görüyorsunuz. Eskiden bunları niye göremedim demeye başlıyorsunuz. İlerledikçe ilerledikçe daha bir yol kat ediyorsunuz. Örneğin ben demin bahsettim. İşte gramer konusu. Gramer, Türkçe gramerin hakikaten çok farklı olduğunu, Türkçenin sözcükler, kökler, ön ve enekler, ön ve son ekler konusunda Batı dillerine çok benzediğini ama gramer konusunda çok fazla ayrılık yaşandığını falan ben de düşünüyordum ama bunu son birkaç ayda araştırdığımda bu konudaki gerçeklerin de böyle olmadığını örneğin gördüm. Bu bitmeyen bir çalışma. Demin bahsettiğim gibi Güneş Dil Teorisi'nde anlatan bu kitaptan sonra işte o bahsettiğim ikinci kitabı çıkardık. Şimdi de makale düzeyinde, geniş bir sözlük oluşturma düzeyinde, örneğin 5000 kelimeyi, batılı kelimeyi içeren bir sözlük ortaya koydum. Bu şekilde çalışmaya devam ediyorum. Ve Güneş Dil Teorisi kitabında ne anlattık? Demin sözünü ettiğimiz şeyleri bulabildiğimiz bütün belgeleri ortaya koyduk. Yani demin söyledim ya, Atatürk o zamanın bilgileri, o zamanın bilim insanlarının söyledikleri temelinde bir teori ortaya atmıştı. Sonra bunun üstü örtüldü. Sonra son 20 yılda tekrar yabancı bilim insanları özellikle bunun gerçekliğini doğrulamaya başladılar. Nasıl doğrulamaya başladılar? Yeni arkeolojik bulgularla. Eskiden örneğin Atatürk'ün zamanında bir ören yeri açıldığı zaman bu 7.000 yıllık mı, 5.000 yıllık mı, 15.000, 20.000 yıllık mı olduğu konusu tam olarak anlaşılamazdı. Ama şimdiki tekniklerle bunun hangi tarihte olduğu anlaşılabiliyor. Genetik çalışmalar çok ilerledi son 20 yılda. İnsanların göç yolları ve hangi buluntularda o kemiklerin hangi genlere sahip oldukları, bunların nereden geldiği ve nereye gittiği çok açık bir şekilde ortaya konuyor. Göç yolları ortaya konuyor ve göç yolları ortaya konduğunda bir bakıyoruz Atatürk'ün ta 1930'da çizdiği, o zamanın bilim insanlarına dayanarak çizdiği haritaların aynısını görüyoruz. İşte bunları anlatmaya çalıştım. Arkeolojik bulguları, gen çalışmalarındaki gelişmelerini ve insanlığın kadim kültürleri ne zaman oluştu, nerelerde oluştu ve hangi göçlerle nereye yayıldığı konusunu ortaya sermeye çalıştım. Bunların hepsi 3 aşağı 5 yukarı, %100 olmasa bile, çünkü şu andaki bilgiler bile %100 değil, Atatürk'ün dil ve tarih tezini doğrulayan şeyler. Bunları anlatmaya çalışıyoruz işte kitaplarda.
Evet, kitabınızı okudum, herkese tavsiye ediyorum Kaan Hocam.
Sağ olun.
Peki son olarak da şunu sormak istiyorum size. Güneş Dili Türkçe konusunu araştırmak isteyen gençlere önerileriniz nelerdir? Nasıl bir yol izlesinler?
Ya şimdi bu konu çok hem ilgi çekici bir konu hem de çok tehlikeli bir konu. Çok fazla engelle karşılaşıyorsunuz. Çok fazla sansürle karşılaşıyorsunuz. Hatta hakaretlerle, aşağılamalarla karşılaşıyorsunuz. Ve işin kötüsü bunları yapanların çoğu yabancı da değil. Türkler yapıyor öncelikle bunu.
Maalesef.
Bizim zaten Orhun yazıtlarının ana teması nedir biliyor musunuz? Yani esas en çok neyi anlatır? Orhun yapıtlarında Türklerin önemli unsurlarını, yani Türklerin yöneticilerinin, aklı çalışan insanların, ondan sonra okumuş yazmış insanların, toplumu yöneten insanların başka ülkeler, başka milletlerce satın alınışını anlatır. Etkilenişini anlatır. O zaman en güçlü devleti, komşuları Çin'di.
Çin,
Çin'in nasıl Türk toplumunun içine girdiği, en elit, yani en seçkin unsurların nasıl etkilediği, onları nasıl satın aldığı, onları kendine nasıl çektiği ve toplumların, Türk toplumlarının bu dış etkilerle nasıl yozlaştırıldığını, yönetimlerinin nasıl bozulduğunu anlatır Orhun yazıtları.
İpeklilerle. Evet.
Bu bizim neredeyse kaderimiz olmuş. Güneş dil konusunda, Türk dili konusunda araştırma yapacak insanların bir kere bunu baştan kabul edip kuvvetli olmaları gerekiyor. Çok engel, hani Türkiye'deyiz, Türk dilini savunuyoruz. O yüzden de çok desteğimiz olacak değil. Tam aksine Türk dilini ne kadar savunursanız o kadar çok çelme yiyorsunuz, hakaret yiyorsunuz. Böyle bir gerçeklik var. Bunun ideolojik sebepleri var tabii ki. 38'den başlayan bir ideolojik sebepleri var, siyasi sebepleri var. Bunu göze almalılar. Bir şey daha söyleyeyim. Bu bir bilimsel çalışmadır. Bilim insanının ya da işte aydının diyelim, kendi ulusunu sevmesi, ona hizmet etmesi güzel bir şey. Fakat bu milli futbol takımımızı tutar gibi milliyetçilikle eline alınacak bir şey değil. Bu konuda bilimsel çalışmalarda olabildiğince nesnel olmak gerekiyor. Emek vermek gerekiyor, çok çalışmak gerekiyor, okumak gerekiyor. Bütün bilgileri nesnel olarak değerlendirmek gerekiyor. Yani bir takım taraftarı gibi işte hakem aleyhimize penaltı verdi, hayır değildir. İşte bize penaltı verdi, o zaman doğrudur, işte biz zaten penaltıyı hak ettik şeklinde yaklaşmamaları, nesnel olmaları, bilgiye önem vermeleri gerekiyor. Çünkü doğrunun en büyük silahı yine doğrudur. Gerçeğin en büyük silahı gerçektir. Bilimsel çalışmada ilerlemek istiyorsak ve bunun da Türklere bir faydası olacaksa, bizim ulusumuza bir faydası olacaksa, olabildiğince kuvvetli, bilimsel anlamda kuvvetli olmamız, nesnel olmamız ve söylediğimiz her şeyin bilgiye dayanması, gerçeğe dayanması, dürüstlüğe dayanması gerekiyor. Böyle bir yolu baştan göze alanlara tabii ki öneririm.
Ki buna çok ihtiyacımız var hakikaten. Yani Atatürk'ün bu uluslaşma ülküsü Türkiye'de maalesef henüz tamamlanmış bir şey değil. Atatürk öldükten sonra büyük sekteye uğradı. Henüz uluslaşmamızı tamamlayamadık. Uluslaşma olmazsa zaten pek çok sorunlar birlikte geliyor. Siyasi sorunlar, ideolojik sorunlar, birliği sağlayamama, ekonomik sorunlar hepsi birbirine bağlı. Bu konularda olabildiğince çalışmak lazım. Çünkü işin en önemli kısımlarından bir tanesi kafadır, bilgidir, bilgiyi yönetmektir, ideolojidir. Batılı bunu çok güzel yapıyor. 200 yıldır, 200-300 yıldır çok güzel yaptığı için yani ekonomisi de bu yüzden kuvvetli olmuş, devleti de bu yüzden kuvvetli olmuş. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Böyle insanların çıkması gerekiyor bizim gençlerimizin arasından. En azından nesnel olarak bilgiye hizmet edecek, bilime hizmet edecek insanlar gerekiyor.
Olacak, inanıyoruz. Verdiğiniz bilgiler için size Ön Türk Akademisi adına çok teşekkür ediyoruz ve çalışmalarınızda başarılar diliyoruz Kaan Bey. Hoşça kalın.
Çok sağ olun. Ben de aynı dileklerle kapatıyorum. Selamlıyorum sizi ve yine başarılarınızın devamını diliyorum.
Çok teşekkürler.